Çarpıklığı görün. Bir yasak levhası orada, bir beslenme noktası burada. Bir kulübe orada. <coughs> Bir de şu arkadaki şeylerden bütün yol boyunca var. Hiçbir hayvanın kullanmadığı. Bunu da kullandıklarını zannetmiyorum. Suyun pisliğine bakın. Bu yemlerde ne var şüpheliyim. Bunlardan bütün yol boyu var. Hiçbiri kullanmıyor. Pislik, mikrop yuvası. Neden? Daha önce çektim. Karşısı bebek hastanesi, doğum hastanesi. Duvarın üstüne yarım metre arayla boğuyordular yeme. Yeme boğuyordular. Orası kedi barınak yeriydi. Toksoplazmanın bebelere ve hamilelere ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musunuz siz? Ha? Araştırın bir. Amaç ne? Bebelere, hamilelere toksoplazma bulaştırmak. Başka bir şey değil. Doğum hataları, engelli doğmuşlar. Hepsi bu yaptıkları ölü doğanlar, şeytan Baal, ona kurban, amaç o. Yöneten Sabetay aileleri belli. Hepsini yayınladım. Bu şeyleri de yayınladım. Duvarda yarım metre arayla içerisi kedi kaynıyor, köpek kaynıyor. Bütün hastaneler böyleydi. Sinek yuvası. Ondan sonra iltihap kapmış ölmüş. Tabii kapıp ölecek be. Ha? Burayı da çektim. Burayı da bok doldurmuşlar. Daha hala bok var. Neden? Çünkü hastane ilerisi be. Burada insanlar da toplanıyor, işe gidecek. Buradan servis bekliyorlar. Bakın boklara bakın. Temizlemişler, yine doldurmuşlar. Bu insanlar böyle şeyler yapıyor işte. Bunların hepsi mason, Sabetay. Ve belediye buna göz yumuyor.